Tekrar hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sakarya'dayız. Sakarya Kadın Futbol Spor Kulübü Başkanı AYBERK Rendeci ile beraberiz. Hoş geldiniz Ayberk Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, hava da güzel belli ki. Bahçedesiniz.
Evet, havamız güzel burada. Şu anda dünden sonra bir iki günlük bir hava bozukluğu vardı. Sonrasında Sakarya'da havalar güzel.
Harika. Evet, Kadın Futbol Spor Kulübü, ben çok memnun ve mutlu oluyorum. Çünkü kadınların da aslında spora ilgisi büyük ama alanları veya da imkanları daha kısıtlı oluyor tabii erkeklere göre. O nedenle de kadın futbol kulüplerini görünce çok çok daha fazla mutlu oluyorum. Ayberk Bey, biraz kulübün kuruluşunu anlatır mısınız bize? Nasıl gelişti süreç?
Kulübümüz 2021 senesinde kuruldu. Yaklaşık 8 senelik aktif faal, daha öncesinde Ozanlar Gücü adı altındaydık. Sonrasında Sakarya Kadın Futbol Kulübü olarak isim değişikliğine gittik. Bir önceki sezon play-out mücadelesi verdik. Geçen sezonda kızlarım ve teknik ekibimin başarısıyla playoff yarı final oynadık. Süper Lig'in kapısından döndük diyebiliriz. Kısıtlı imkanlarla da olmuş olsa. Çünkü rakiplerimizin imkanları bizlerden çok çok daha yüksekti. Ve biz bu imkanlarla, kızlarımın inancıyla, teknik ekibimin inancıyla, bizlerin aile oluşuyla yarı finale kadar gelebildik. Talihsiz bir gol yedik. 115. dakikada elendik.
Bir de maçta uzatmaya gitti diyorsunuz.
Sonrasında evet maç evet 1-0 öne geçtik.
Yani orada kaybettik.
Sonrasında 1-1'i buldular. Uzatmaya geçti. 107. dakikada talihsiz bir gol kaçırdım. Sonra 115'te de gol yemiş olduk ve elenmiş olduk. Ama oralara gelmek de bizim için çok büyük bir başarıydı. Çünkü herkes bizleri aslında playoff oynayamayacak dediği süreçte bizler playoff'u başardık. Sonrasında playoff hattından çıkıp yarı final mücadelesine katılabildik. Gerçekten kızlarımın, teknik ekibimin, onların ailelerinin inanmışlığıyla geldiğimiz bir noktaydı. Önümüzdeki sene için yine hayallerimiz var, yine düşüncelerimiz var. Bizler bu hayallerin peşinden gitmek istiyoruz. Şehrimizi Süper Lig'de temsil etmek istiyoruz. Tabii bunlar için de arka planda güçlere ihtiyacımız var. Bu güçlere de sizler aracılığıyla bir kere daha buradan da seslenmiş olayım.
Evet, kim o arka plandaki güçler?
Şehrimizin kızlarını yalnız bırakmasınlar.
<laughs> Kimler onlar? <laughs>
Sponsorlarımız olması gerekiyor. Bizlerin bir yerlere gelebilmesi için, bir şeyler yapabilmemiz için sponsor desteğine ihtiyacımız var. Geçen sene destekte bulunan, özellikle en başından beri hep yanımızda olan Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun her deplasmana otobüsümüzü sağladı. Bizlerle ilgilendi. Sonrasında arka planda sponsorlarımız oldu. Fakat bu sene de aynı şekilde desteği bekliyoruz herkesten ki bu şehre başarı getirebilelim.
Sizin kadın futboluna yönelmenizdeki motivasyonunuz neydi? Erkek takımınız yok, altyapımızda da yok dediniz bizim kendi yaptığımız konuşmada.
Evet.
Evet.
Kadın futboluna ben bunun 2 sene öncesinde girdim.
Hı.
Daha öncesinde zaten koyu bir Sakaryaspor taraftarıyım. Yani şehrinin takımına sahip çıkanlardanım.
Hı hı.
Başka hiçbir büyük dediğimiz takımlardan da tutmadım.
Hı.
Doğma büyüme Sakaryasporluyum yani. <laughs> Şimdi 2 sene önce
Evet, İnsan şehrinin takımına değil mi? Ben Beşiktaşlıyım mesela. Dün Adana Demirspor'la maçı vardı biliyorsunuz. Aynı zamanda Adanalıyım. Yani şimdi yine de içimde bir burukluk oldu sonuçtan dolayı.
evet.
<laughs> Evet. Buyurun. Devam.
Tabii ister istemez yaşanabiliyor onlar.
Evet, evet, evet.
Bizler, yani benim bu kulübe girmem şu şekilde gerçekleşti. İsmail hocamız var. Teknik heyetimizden sorumlu teknik direktörüm. Kendisi bu zamana kadar, yani son 2 seneye kadar kendisi taşıdı takımla buraya kadar getirdi.
Hı hı.
Geçen sene birlikte yol kat ettik ve bu oynadığımız sezon birlikte yol kat ettik. Bunun 2 sene öncesi kulübü kapatıyorum diye bir sosyal medya paylaşımıyla ben kulübe dahil oldum.
Hı hı.
Destek göremediğinden dolayı, desteksiz kaldığından dolayı böyle bir karar almıştı.
Hı.
Benim de gönlüm razı olmadı içinde Sakarya adı geçtiği için ve kadınlarımıza destek olabilmek adına elimi taşın altına koydum.
Hı.
Sağ olsunlar benim bir önceki seneki göstermiş olduğum ilgi ve alakadan dolayı da bir önceki kongremizde de, olağanüstü kongrede de beni başkan adayı olarak gösterip başkan seçimi gerçekleşti. Sağ olsun delegelerimizin tamamının oyunu almış bir şekilde geldim buraya.
Hı hı.
Şimdi Mayıs ayında bir daha kongremiz var. Nasip olursa tekrardan adayım. Çünkü ben bırakırsam biliyorum ki şehrimizde destek çıkacak olan olmayacak.
Hı.
Tekrardan eski günlerine dönmemesi için kulübün ben Mayıs ayında tekrardan adayım. Bu ayın 20'sinde olağanüstü kongremiz. Yani kulübe giriş hikayemiz bu şekilde.
Öyle.
Kadın futbol camiasının içerisinde bulunma noktamız da bundan kaynaklanıyor.
Altyapı çalışmalarınız nasıl?
Kaç yaş grupları var?
Altyapımda benim 6 yaş itibariyle altyapım var. 17 yaşa kadar şu anda altyapım var. Yani 3 sezon daha bizler bu ligde kalabilirsek, 3 sezon daha takımımızı, yani bu ligde derken buralarda kalabilirsek düşmeden, 3 sene sonra ben dışarıdan transfer yapmayı düşünmüyorum. Sadece ve sadece şehrimin kızlarıyla oynama gibi bir hayalim var. Ve gerçekten pırıl pırıl yetişen, gerçekten yetenekli oyuncularımız var altyapımızda ama statü gereği oynayamıyorlar ve yaşları ufak olduğu için oynayamıyorlar. Şimdi bunların yaşları geldiğinde bizim önümüzde 3 sezon gibi bir sezonumuz var.
Evet.
3 sezon sonra tamamıyla Sakarya'nın kızlarıyla mücadele edeceğiz.
Siz peki böyle özel yetenekleri keşfetmek için bazı çalışmalar yapıyor musunuz? Yoksa her gelen çocuğu dahil edip çalışmalarınızda mı farkı gözetiyorsunuz?
Şimdi şu şekilde futsal müsabakaları var. Liselerin, ortaokulların düzenlemiş olduğu bu futsal müsabakalarına gidiyoruz. Çünkü şimdi kadından futbolcu mu olur dedikleri nokta var maalesef ülkemizde. Biz bu yetenekleri eğer görüyorsak, keşfedebiliyorsak bunları keşfedip sonrasında ailelerle görüşüp takımımıza dahil etmeye çalışıyoruz. Bir altyapı organizasyonumuzun olmasına çalışıyoruz.
Hı hı. Bir de onunla mücadele ediyorsunuz yani, değil mi?
Tabii ki şimdi erkek sporcularda şöyle bir şey var. İşte erkek çocuğu top oynar. Hemen yerleştirelim, bir tane kulüpte oynasın. İyi olsa da kötü olsa da bir şekilde oynasın. Hani zaman öldürsün, aktivite yapsın gibi bir seçenek var. Ama kız çocukları için maalesef bu durum söz konusu değil ailelerde.
Hı hı.
İster istemez çekinceleri oluyor. İster istemez arka planda düşünceleri oluyor. Fakat buradan altyapımdaki tüm sporcuların ailelerine de teşekkür etmek isterim. Çünkü çocuklarına güveniyorlar. Çocuklarından birer futbolcu olabileceğine, birer sporcu olabileceğine inanıyorlar. Aslında bizim biraz daha yapmış olduğumuz olay, nasıl diyeyim ben size, sosyal proje olarak görelim bunu.
Evet,
Çünkü spor yapan çocuk tüm kötülüklerden uzak duruyor.
evet,
Sporla birlikte büyüyen çocuk etrafındaki beslenmesinden yaşamına kadar her şeyini etkiliyor. Bizler bu görüşteyiz ve tüm cinsiyet ayrımı yapmadan herkesi spor yapması için mücadele ediyoruz.
evet. Evet, ben de çok büyük bir sosyal sorumluluk projesi olarak görüyorum amatör spor kulüplerini. Tabii ki hakkıyla gönülden yapılanlar için söylüyoruz bunu. Maçlara ilgi nasıl oluyor peki?
Şimdi maçlara ilgimiz, bizim şehrimiz zaten futbol şehri.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki Tatangalar gibi bir grubumuz var.
Hı.
Sakaryaspor'un arkadan itici olduğu kadar da bizlerin de arkadan itici gücü olarak sağ olsunlar tribünde bulunuyorlar.
Hı.
Yanımızda destek oluyorlar.
Hı.
Hatta imkanlarımız olmuş olsa yani bizler biliyorsunuz ki taraftar gruplarını genelde kulüpler kendisi taşır deplasmanlara vesaire.
Hı.
Hani bizlerin imkanları olmuş olsa her maça ben otobüs tutuyorum gelin desem her maç deplasmanda bile taraftarım olur.
Hı.
O şekilde söyleyeyim. Bizim şehirdeki taraftarlarımız yeter ki spor olsun, yeter ki futbol olsun. Her yerde desteklerler yani.
Coşkulu geçiyor yani, değil mi?
Evet, şükürler olsun ki öyle geçiyor. Yani hiç boş tribüne oynamadık.
Peki sıkıntılar oluyor mu maç esnasında? Yani erkek futbolunda karşılaştığımız olaylarla kadın futbolunda da karşılaşabiliyor muyuz yoksa onları görmüyor muyuz?
Şimdi tabii ki ister istemez maçın heyecanıyla, oyuncularının gerginlikleriyle, o anki stresleriyle ister istemez tabii ki ufak da olsa şey oluyor ama çok büyük bir şey yaşadınız mı derseniz bu sezon bir yer hariç yaşamadık.
Hı.
Orada da zaten oyuncu gruplarıyla alakalı değil, dışarıdan gelen taraftarla alakalı bir problem yaşamıştık.
Hı.
Yani şehrin taraftarıyla alakalı problem yaşamıştık.
Hı.
Ama biz görüştük karşılıklı. Yani oyuncu gruplarıyla alakalı bir problem yok. İşin gerçeği bu.
Hı.
Dışarıdan gelenlerle olursa oluyor ama hani ne kadar yaşadınız derseniz 2 senede benim 2 sezon içerisinde bir defa yaşadım.
Evet. Neredeyse yok. Değil mi? Peki amatör liglerdeki hakemlerle ilgili görüşünüzü alabilir miyim? Hatta sizin daha önce de bir yorumunuz olmuştu bu konuyla ilgili.
Yok diyebilirim.
Ne düşünüyorsunuz? Daha yetkin hakemlere ihtiyacımız var diyor kulüp başkanlarımız.
Yani bu konuyla alakalı yani şu şekilde söyleyeyim. Bölgesel amatörler için konuşmuyorum ama biz Türkiye Futbol Federasyonu'nda Kadınlar 1. Ligi'nde müsabakalarımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bizler il hakemi istemiyoruz. Bununla alakalı birçok kez federasyona da yazımız oldu. Merkez Hakem Komitesi'ne de yazımız oldu. Çünkü il hakemleri ister istemez arka planda kendi takımlarını kolluyor.
Hı. Şu an zannediyorum bir bağlantımız koptu Ayberk Bey'le. Sesim de geç gidiyor.
Mesela Sakarya'daki benim bir tane maçımda hiçbir yani aşikar bir şekilde hiçbir rakibim de kalkıp diyemez Sakarya'da biz hakem tarafından yenildik.
Ayberk Bey, Ayberk Bey sizi bir an dondunuz. Bir an dondunuz. Biz sizin konuşmanızı duyamadık. Şuradan itibaren alabilir misiniz? İl hakemi istemiyoruz çünkü ister istemez taraf oluyorlar dediniz. Oradan itibaren alabilir miyiz?
Evet, ama şimdi bu Tamamdır. Şimdi bu Sakarya şehrim için geçerli olan bir nokta değildir.
Hı
Sakarya şehrindeki tüm hakemlerimiz, hiçbir rakibim kalkıp diyemez ki Sakarya'da ben hakeme yenildim diye konuşamaz.
hı.
Bu
Hı.
sezon gerekse diğer sezonlarda. Çünkü buradaki şehrimizdeki hakemler, ben şu konuda eminim, her zaman hakkaniyetli davranmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki görmedikleri, atladıkları pozisyon oluyor. Bugün bunları da zaten yapmamış olsalardı,
Hı hı.
yani yetiştirilmek üzere olan hakemler aslında amatör takımlar maçlarına geliyor. Daha iyi yerlere gelecekler hakemlerimizde.
Hı hı.
Fakat şöyle durum var. Yine tekrarlıyorum bunu. Her neresi olursa olsun tek temennimiz önümüzdeki sezonda il hakemlerinin atanmaması. Yani bu rakiplerim açısından da sağlıklı, benim açımdan da sağlıklı olacak olandır.
Hı. Hı.
Daha yetkin, daha bilgili hakemlerin atanmasıdır. Bölgesel hakemlerin atanmasıdır temennimiz. Tabii ki takdir Merkez Hakem Komitesi'nin, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu konuda bizler bir şey diyemiyoruz. Biz sadece talepte bulunuruz.
Hı hı. Evet. Peki bu finansal sürdürülebilirlik için sponsorlara ihtiyacımız var dediniz. Nasıl geçti maddi açıdan bu yıl sizin için?
Şimdi biz zaten şu şekilde konuşuyoruz. Biz de öncelikle yönetimimizde ilk geldiğimiz günden beri almış olduğumuz bir karar, her şeyimiz
Hı.
şeffaf olmayacaktır diye.
Hı.
Bizler bu seneki mali tablomuzu kulübümüzün resmi sayfası üzerinden yayınladık. Daha sonrasında bu mali tablonun alt parametrelerini bizlerden isteyenler oldu. Normal e-tablo olarak yolladık. Oradan harcama harcama, fiş fiş görebildiler.
Hı.
Bizler bu her zaman için şeffaflıktan yanayız. Çünkü insanlar ülkemizde maalesef verilen paraların, verilen bağışların, olunan desteklerin nereye gittiğini bilmiyorlar. Ve buna biz bir çağrı yapıp dedik ki bizler şeffaf yönetim anlayışıyla geleceğiz ve kim ne kadar para vermiş, yollamış olduğu ücretin, bağışın veya sponsorluk bedelinin nereye harcandığını görmesini istiyoruz diye.
Hı.
Bizde mevcut.
Hı hı.
Yani sosyal mecra üzerinden ulaştıklarında sosyal medya ekibimiz bunları yollayabilir. Fakat kadın futbolunda Süper Lig harici diğer liglerde maalesef destek yok.
Hı.
Çünkü neden?
Hı.
Görünürlüğümüz az.
Hı.
Çünkü insanlar, örnek veriyorum, göğüs sponsorluğu reklamı verecek. Göğüs sponsoru bana olduklarında sadece yerel medyamda bunları görebiliyorlar. Bizler federasyondan talepte bulunduk.
Hı.
En azından maçlarımız hani TRT'nin alt kanallarında yayınlansın.
Hı.
Ki hem hakem açısından da aslında şeffaf bir yönetim olmuş olsun.
Hı. Yayınlanınca. Evet. Yine bir bağlantımız koptu Ayberk Bey'le.
Maçların yayınlanmasını. Evet Ayberk Bey. Bir an yine yayınımız koptu. Maçların TRT'nin alt kanallarında yayınlanmasını istiyoruz dedi.
Bariz hatalar yapamasın. Çünkü
Evet. Ayberk Bey, duyuyor musunuz bizi?
evet.
Evet, maçların yayınlanmasını bunun hakemin maçı yönetmesi açısından da gayet olumlu bir durum olduğunu paylaştınız bizimle. Peki, çok teşekkür ediyoruz Ayberk Bey katıldığınız için. Kadın futbolcularımıza başarılar diliyoruz.
Şimdi geliyor sesiniz.
Altyapı takımlarında gençlerimize, çocuklarımıza, herkese sevgiler iletiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın, devam ediyoruz.